Bu taşın özelliği dışı oldukça sert ama kabuğu aldığımızda el yordamıyla bile şekil verilebilecek kadar yumuşak bir hal alıyor. İmparator Nero döneminde büyük katliamlar var Anadolu'da, bölgemizde. Tabii o dönem Gümüşler Manastırı her iki planda bünyesinde bulundurmasıyla ünik, özel bir hal alıyor. Kemik odalarının olduğunu görüyoruz. Tabii burada 90'lı yıllarda temizleme çalışması yapılırken dolayısıyla Hristiyanlıkta da hakimlik temel bir prensiptir. İlk burayı açıyorlar ve burada bakın bir Kapadokya bölgesinde en korunmuş kilise. Bunun sebebi de burası daha şeklinde ifade ediliyor.
İnanılmaz.
Yine orada değişik İncil'den geçen işte bir boğayı görüyoruz. Değişik, yani bunların da hikayeleri var. Dünyada Hazreti Meryem ve kucağında Hazreti İsa, her ikisinde de Mona Lisa'daki o öne, yani detay gülüşü Gülen İsa ve Gülen Meryem şeklinde literatüre girdiği için bu yönde bir burada çünkü matemin sembolüdür Hazreti Meryem.
Wow. Evet. İnanılmaz. Tabii ki. Ben çok gezen ve çok gezmeyi de seven ve özellikle ülkemizin dört bir yanını gezen ama ilk kez buraya geliyorum. Çok da şanslıyım çünkü muhteşem bir <laughs> ekiple birlikte hiç belki de bilemeyeceğimiz detaylarla öğrendim. Çok çok keyifliyiz şu anda.
Gastronomi Festivali kapsamında buradasınız. Siz de bu anlamda aslında hem gastronomi yemek deyince böyle harika bir hikayeniz var.
Evet.
Bu anlamda takdir ettiğimiz bir süreç yaşadınız.
Ben yemek yemeye geldim arkadaşlar, bakın.
<laughs> Tam olarak onu soracağım.
<laughs>
Bu süreç sizin için zor olacağa benziyor, değil mi?
Hiç de zor olmayacak. Çünkü beden kilo alır verir, ne olacak? Yemek yemedikten sonra yani öyle bir festivale geldik ki bütün ekip 3 gündür aç. Aç bıraktık onları 3 gündür. Yok yok. Çok keyifli ve bir sürü standlardaki değerli arkadaşlarımla da benim geleceğimi öğrenilince onlarla da çok sohbet ettik. Ben bir 2 kilo kendime yer pay bıraktım bugün.
Akşam da sahnede onu enerjiyle atacak mısınız bu durumda?
Sizce?
Öyle düşünüyoruz.
Sizce? <laughs> Soruyu ben soruyorum.
Evet.
Konser sonrasında ben bu soruyu size sorayım bence.
Ayrı ayrı iki yarımdan bir tamam olsa, Mandalinalar tezgahta, kokusu girse kanıma, beni uyandırsa, seni kandırsa, nasıl bir kalp bıraktın?
Yalnız kalsan ne olur, bir gün olsun hep ağlasan ne olur. Olursun diyorlar sevenler, oradan birden taşırdı.
Biz diyoruz ki artık Türkiye'de gastronomi deyince akla Niğde gelsin. Bu beşincisi olmaya da başladı inşallah artık. Gastronomi deyince çok yol kat ettik gerçekten. Niğde deyince coğrafi işaretli birçok ürünümüz var. İşte tavamız, söğürmemiz, işte en son sarı burmamızı aldık. Biliyorsunuz tahinlimiz var. Kelle söğüşümüz var.
Bundan sonra gittiğim her söğüşçü eğer Niğdeli değilse yemeyeceğim. Bak onu çok net söylüyorum.
Kesinlikle yemeyin. Ana vatanı Niğde. Ana vatanı Niğde. Evet, kelle söğüş ve tahinimiz de geldi. Tahinli zaten bizim gerçekten kadim bir tadımız. Şimdi kelle söğüşü size tattıracağız. Gerçek kelle söğüş nasıl olurmuş hep birlikte bakalım inşallah.
35 kilo verdim ben buraya gelebilmek için, biliyor musun?
Bu bizim kelle söğüşümüz kilo aldırmıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Faydası var.
Ben limoncuyum başka.
Afiyet olsun. Evet. Nasıl?
Ben buraya geleyim yemeğe başkanım bence.
Bekliyoruz her zaman.
Ama ben gelirim.
Vallahi gastronomi evimiz de var. Hem gastronomi evimizde hem kelle söğüşümüzde. Kadın kooperatiflerimiz var.
Ellerinize sağlık.
Birbirinden lezzetli.
Kesenize bereket. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
Sonra ben bunların hepsini götüreceğim.
Tabii ki. Sizin için bunlar.
Ustalarım çok fenasınız bak. Ellerinize sağlık.
Hazır mıyız Niğde? Siz de batsın. Yıldızlar aya benzer yüreğim, doğal olarak takipteyim. Ah şu kaderi yenerse eğer, seni seviyorum Niğde.